Yanlış rün girdim SC anlakisi. Ama hallederiz ya. O zaman YouTube tayfa kaydı başlattık canlarım. Video hoş geldiniz. Şimdi bir yarım kaldı değil mi o zaman? Tak kaydı başlayalım canlarım. Video hoş geldiniz. Bugün Faker Sport duomuzla beraber West'in içinden geçeceğiz inşallah. Yanlış rün girdim. MR girdim Kindred'a karşı. Çok kötü. Geçen maçtan kalmaydı. Bir armor girseydim çok güzel olacaktı ama olsun. Bazen böyle olur. Late invade gitmeyi düşünüyoruz herhalde. Takımca. Bizim sportun verdiği kola bakarak söylüyorum bunu. Adamlar eğer gelirse kesebilir bizi. Sıkıntı biraz zor ama kazanırsak burayı oyunu winleriz. O yüzden önemli. Aha. Yanlışlıkla öbürünü tuttuk ama. Bunu geriye doğru çekelim. Geriye doğru çek. Gelirlerse dalarız. Gayet iyi. Tamam. Muhteşem kol verdi. Harbiden muhteşem koldu. Ve de oyunun içinden dışından geçtik. Adamsın Faker. Sen adamın dibisin. Burası 10 numara oldu. Bunu alıyorum ben ya. Sea. Yat aşağıya. Yatın aşağıya, beni sinirlendirmeyin. Ya terbiyesizlerin oynayışa bak bir de ya. Benim üzerime oynamaya çalışıyorlar. Bu adam oradan benim blue'uma gelmeye çalışabilirim, onu düşünüyorum. Oraya gitmemiş direkt redine, tamam. Kendi red side'ıma girmeyeceğim hemen. Kendi blue'umu korumam lazım önce. Sıkıntı yoksa Kindred'ın gelme ihtimali var. Burayı alacağım. 3 level olacağım. Kendi blue side'ıma gireceğim. Kindred eğer gelirse falan filan diye. Ama Brevil'dan 5 lira YouTube'daki kardeşlerim videoyu hala beğenmeyip kanala abone olmayanlar görüyorum. Sinirlendirmeyin beni. Breville sen benim canım içsin kardeşim. Brevil'dan 5 lira geldi YouTube tayfa. Mesajı aldınız bence. Abanın videolara beğeniye. Çünkü YouTube'un algoritması harbiden öldü. YouTube'a kanala çok video atmadığımdan. Ve de görüyorsun. Yani atacağım video. Böyle maçlar çok güzel geçiyor ama işte siz beğenmeyince videoyu ben sinirleniyorum chat. Çok güzel oldu. Muhteşem bir başlangıç ya. 10 numara 5 yıldız. Maçın içinden dışından geçiyor Faker Sport doğumuzla beraber. Efsane güzel maç oluyor Breville'a buradan. Çok teşekkür ediyorum ve de YouTube'daki kardeşlerime artık şu videoya zıng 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 beğeniyi bir patlatın diyorum chat. Canım smite attım hemen gank istediği için chat. Gank istediği için smite attım.
10 numara. Uy, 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 ne yapıyoruz biz ya? Abi biz ne yapıyoruz ben anlayamıyorum şu an, neler yaptığımızı anlayamıyorum harbiden. Faker'a yardım, Faker'a yardım, Faker'a yardım, Faker'a yardım. Ah be, Faker'a yardım etmediler. Kanka ben de çok uzaktayım. Sen iyi oynuyorsun da. Yani elimden geldiğince yetişmeye çalışıyorum Faker'a. Ama yapacak bir şey yok. Bu arada Faker kim diye soranlar olur. Bizim West'teki bir duomuzdu eskiden. Arada denk gelirdi. Bir maçta denk geldik. Oradan tanıştık ve Türkmüş kendisi. Akademi oyuncusu. Çok güzel, tertemiz bir oyuncu. İnşallah kariyeri açık olur. Verdiği kollar falan 10 numara, ondan Faker diyoruz yani. Gerçekten Faker mı soruları gelmesin. Ama Faker'ı kimse izlemedi, takip etmediği için ölmüş. Biraz tilt, yapacak bir şey yok, sıkıntı yok. Maçı her türlü taşıyacağız. 10 numara başlangıç, her yerdeyiz. Oyunun içinden dışından geçiyoruz. Buranın clear'ını fullleyeyim. Base'e atıp ayakkabıyı aldıktan sonra bota gank'te sizlerle görüşürüz YouTube tayfa. Canımsınız. Rastgele oyun. Ben base atmadım. Bota bir tane daha mı gank atsam ya? Ya bunların flash'ı yoktu herhalde. Ben bunlara bir daha gank geliyorum ya. Base atmadık. Base atamadık chat. O kadar çok kill almak istiyorum ki. Bak bizim AD carry oynamıyor chat. Bizim AD carry yok. AD carry harbiden yok. Tak. Tak. Dodge'can yere bir Q. O işler o zaman öyle oldu. 2.5K para oldu, nasıl yani 2.5K. 2.5. Çok çok kötü. Kanka biz hallederiz. Relax. Yani tamamen Faker'ın verdiği kollardan kaynaklı böyle iyi durumdayız şu anda. Early game'de late game gittik, adamın burnunu falan kırdık. Çok güzel, dakika 5'te 6 level olan Karthus musun? Kimin kartısı bu? Bu arada chat S11'in en güçlü karakterlerinden bir tanesi. Benim görüşüm S11'in en güçlü karakteri. Bu S11'in en güçlü karakteri maçlarda böyle çok damage atan falan kafasıyla yorum yapıyorum buna. Her maç MVP oluruz. Her kaybettiğimiz maçta bile MVP biz oluyoruz. Benim ultim var ama sıkıntı şu kanka. Çok güzel. Okey'i de çaldık yalandan. 3K para oldu. 3K. Faker gitmiş orada Kindred'ı kesiyor chat. Siz düşünün ki adam gitmiş Kindred'ı kesiyor. Adam topa çıkmış Kindred'a counter jungle atıyor. Sapığın teki. Biz bu kadar parayla niye hala base atmadık bilmiyorum. Yani maç çok iyi gidiyor. Karşı bot buraya gelmezse bunu da alayım. 10 numara başlangıç olacak. İnşallah karşı bot lane buraya gelmez. Gelirse ayağımız biraz kayabilir çünkü. Şunu alıp çıkacağım. Kızdırmayın beni. Alıp çıkacağım abi. Abi alıp çıkacağım sadece. Bir arkadaşa bakıp çıkacağım. Aldım bunu. Vallahi aldım bunu. Aldım bunu. Scuttle açlığı yapmayacağım. Yeter, 3K para oldu. Bu ne oğlum? Bu para ne? Direkt gece tırpanı bitiyor ya. Dur. Bak iyi ki yapmamışım aç gözlük. Şuraya dönüp öyle base atayım ben. Oğlum çok para oldu. Çok güçlüyüz lan. Ya ayakkabılı, Hextech alternatörlü, küçük karamührlü bir de Morellolu başlangıçta olabilirdi ama bence olur ya. Biraz tempo düşürebilir hareket hızımızın olmaması. Hantal kaldık. Ultimiz varken alsaydım daha iyiydi. Ultiyle kill alırdık falan ama ultimiz yokken biraz sıkıntı. Burayı salacağım. Artık ormanla hiçbir işim yok. Sadece ve sadece adamların kafasında olacağım.
Nautilus gel. Buraya pushlasınlar, Nautilus geliyor zaten şurada. Hemen girmeyeceğim, biraz bekliyorum. Şimdi girme vaktidir. Vakit. Vakit bu kardeşlerimizi kesme vaktidir. Ah be. Kanka çok güzel denedin de. Ah. Smite atmayı unut. Smite kafasına girdim. Smite'ım olmadığını fark ettim. Flash'ım falan şey sandım ya. My bad burası. Leş gibi oynadık. Bilmiyorum ya, istediğim gibi olmadı işler. Farklı düşünmüştüm. Doğduğum zaman ultimi ölebilirler bu arada. Abi Faker öldü. İyi olmadı bak, bu hiç iyi olmadı. Ya ultimi ölecekler ama E falan kullansın, ulti atacağım. E'sini kullanması lazım. Karamürü gelecek. E'sini bir kullansın ya. Kullanmayacak mı? Let's go. Bekliyordum. Base'inin son saniyesine kadar bekleyeyim dedim. Çünkü adam taktik yapacaktı. Son anda önceden atsam bozardı. Ama geç attığım için çok iyi. Gayet iyi. Tamam, yok ettik. Adamsın sen Faker. Sen adamsın. Ya şu adam verdiği shot call'lara bakar mısın? Orada Ezreal da ölse 10 numara olacaktı. Bir Ezreal'ı kesemedik. Bir canı kaldı, olsun o kadar. Ya ultiyi erken atmayacaktık orada. Yoksa can basardı, bir şey yapardı. Ama kalkanının kurtarmayacağını biliyordum. Oradan iyi oldu. İyi ki gece tırpanı almışız ki bunlara vesile olmuş. Az önceki int de iyi oldu diyelim bir yandan. Çünkü shutdown'ı verdik üzerimizdeki. O shutdown'dan kurtulduk. Shutdown'da Janna'ya verdik. O yandan iyi. Topa bir dive istiyor bizim Faker. Hemen geldim. Faker. Faker, what was that kanka? Faker, what was that? Bu alameti de mid'e açalım kanka. Bu alameti mid'e açalım. Hatta Kindred'a bir counter jungle atabilirim. Exhaust'um var. Çok rahat keserim Kindred'ı. Camp'leri var mı? Bak iki tane potu aynı anda basacağım. Exhaust'u basacağım. Kesin keserim zaten de. Gelmesi lazım. Yok herhalde. Bunları alalım. Mid'e de alameti zınk diye açalım. Uy, tamam, çok iyi. Ben de buradayım. Ben de buradayım. Ah be, Exhaust'u erken atsaydım keşke. Kötü oynadım. Benim yüzümden bizim çocuk öldü. My bad burası ya. O adamı öldürtmeyebilirdim bir şekilde. Kindred 750 gold aldı. Tamam, mid kulesini açtık. Bota gitmeyeceğim. Kai'Sa trollüyor. Tamam kanka. Kai'Sa trollüyormuş chat. Onu anladım ben zaten ya. Faker'ı dinlemeyen adam trollüyordur. 45 saniye ejder var. Yine 3K para yapmışız. Oğlum ne bu para ya? Yine 3K para yaptık. Gayet iyi. Nereden geliyor bu şeyin bilmiyorum da. West'in Master Elo'sunda takılıyoruz chat. Bu arada 11 LP geliyor. 25 LP gidiyor bana. Anlamsız bir şekilde 10 win alıyoruz. Seriye falan çıkamıyoruz bir lose aldığımız için. Öyle unlucky olaylar yaşıyoruz. Buraya dönüp base'e atacağım. Hemen Mejai'yi bitirmem gerekiyor. Mejai'yi bitirip ayakkabıyı alacağım. Direkt olarak MR kasıyorlar mı bakayım şöyle bir. MR kasmıyorlarsa Rabadon'a gidebilirim. Ya da yandan kenardan şey de alabilirim. Siz söyleyin. Bir dakika şimdi sırasıyla yapalım bu işleri. Bunu kesinlikle alacağım. Aldım bir.
Ayakkabı kesinlikle aldım 2. Para ona göre bence MR kasmıyorlar gibi. Voice direkt Rabadon'a yönelelim. Ya MR kassalar da Voice lafı böyle zınk alırdım ama hiç MR kasmamışlar. İçinden dışından ultim attığım anda herkes ölür. Şu adamın E'sini kullandırtın ölür. E'sini kullansa kafi. Sadece E'si. Ulti var. Ultimi şu an herkes öldürür abi. Bunu kullanmamız lazım. Acımadım, Rabadon alıyorum chat. Öldü. GGVP. Bunların canına bakalım. İyi. Ya 11 level olsak çok daha fazla vurduk da 10 leveldik chat. Kai'Sa oynamıyor chat ya. Orada yürümesi gerekiyordu. Yürümedi ama. 10 level ultiyle o kadar vurduk adama. Gayet iyi. Mejai'yi kasmam gerekiyor. West Master Öyle da FF verdirmemiz gerekiyor. Çok çok iyi ya. Bayıldım. S11'in karşısına bayıldım. Artık daha fazla video gelecek dediğim gibi. <laughs> Sadece yayında şarkıyı kapatıp video çekmeyi üşeniyorum chat. Çeksem çok güzel olur normalde. Yayınlara gelin. Ünlem ne ya? Açıklama kısmında yorumlara da sabitleyeyim ben sizin için. Twitch canoski XD. Gelin abi yayınlara, her gün yayındayız. Gırla muhabbet ve de yayınlarım en az 6 saat sürüyor. Hep yayındayız. Gelin yayınlara uğrayın yani. Mejai. Mejai almam lazım kanka. Teşekkürler. Mejai işini yaptım. Şuradan adamlar üzerine yürümeye devam. Ya oyunun en güçlü karakteri harbiden ya. S11'de Karthus'un çok ağladık. Oyunun en güçlü karakteri elimizin altındaymış da görmemişiz. Bir Mejai daha. Aa, sen terbiyesizlik yaptın ama. Tak. Tabii canım. Şey mi var orada? Seni de keselim. Mejai lazım. Mejai bir 25 yapalım. Ayıp olmasın. Mejai bir 25 yapalım. Tak. Abi niye bronz elo'da video çekiyorsun? Abi niye bronz elo'da video çekiyorsun? Değil. West'in Master Elo'sundayız chat. Bir ulti denemesi yapayım. Zaten FF verecekler az sonra. Bir ulti denemesi yapalım chat. Adam öldü ama. <clears throat> Base atsalar. Ah be. Ölmez ki o. O ölmez. Karasat falan hiç yok. Neyse. Abi yani daha ne yapabilirim ben bu karakterle, daha neyini gösterebilirim bilmiyorum. Bir videoda maksimum bu kadarı çıktı. Adamlar FF 15'te open'lık maç oldu. Harbiden 1v9 attık. Özlemişim. YouTube video çekmeyi de özlemişim. 10 numara maçtı chat. YouTube tayfa. Twitch'e gelmeyi aman diyeyim unutmayın. Sizleri seviyorum. Hasarlara bir bakalım. Yalan hasarlara bir bakalım. Ardından let's go diğer maç ve diğer maçta yine video çekerim belki duruma göre. Şuradan Faker'a hemen honorumuzu verelim. Gelen LP'ye bakın, ağlayacaksınız şimdi.
Oley. İşte bu. Yes. 12 LP gel. Yes. 12 LP. İşte bu. 16 plaka. 16 plaka. Bursa. Bursa'yı çok severim. Gödükle'yi çok severim. FSM'yi çok severim. Şehreküstü'nü çok severim. Osman Gazi. Bursa tayfa. Sizi seviyorum. Allah CC'ye emanet olun. Görüşmek üzere.